Lavanta bitkisi yetiştiriciliği yapılan tıbbi ve aromatik bitkilerin başında gelir. Özellikle stresle ilgili baş ağrılarına etkili, yine iştahı açıcı, sindirimi kolaylaştırıcı, mide ve bağırsaklardaki gazı söktürücü etkisi bulunur. Bu bitkinin yazın oluşan lila renkli çiçekleri müthiş bir kokuya sahip. Özellikle kozmetikte ve yine birçok şifalı ilaç yapımında kullanılan bir bitki. Bitkinin uykusuzluk halini giderdiği, kusma refleksini azalttığı ve idrar söktürdüğü bilinir. Bu şekilde bitkinin çiçekleri toplanarak kurutulur ve kurutulduktan sonra şifalı çay şeklinde tüketilebilir. Ayrıca yaprak ve çiçeklerinden çok faydalı bir uçucu yağ elde edilir. Bu lavanta yağı da birçok alanda kullanımı mevcut.